Bir de şey vardı. Bir Enes'in pantolon iki aile. Niye büyüttü abi? Ablanın adı?
Yürü. Yürü yürü.
Bu sene enginar fiyatlarımız 2,5 liradan başladı. Açılışı 2,5 liradan oldu. Ve ardından çok hızlı düşüşler yaşadık. 2,5 liradan başladı. 2,5 liradan başladığımız zaman mal kesemiyoruz zaten tarladan. Yani 10 dönüm yer gezdiğin zaman çıkan mal 200 tane, 300 tane. Taş patlasın 500 tane. Ama sonradan arkasından hızlı düşüşler yaşandı. Bir anda 2 liraya geriledi. Sonra 1,70 derken de şu anda 1 liraya mal kesiyoruz. Covid-19 olaylarından dolayı İzmir pazarlarına giriş çıkışta Aydın'dan giden arkadaşlar giremedi. Oradan gelecek olanlar gelemedi bir iki hafta. Öyle bir mal şişkinlik oldu tarlalarda. Öyle olunca da aracı fiyatı düşürdü. Pazarlar duyuyoruz şu anda enginar fiyatları düştüğü yok. 2,5 lira. Yani 4 tane 10 lira, 5 tane 10 lira satılıyor. Ama bizim tarlada malımız 1 lira. Dün İstanbul'dan bir arkadaşımla görüştüm. Dediği şu, biz 4 tane 5 tane enginar 25 lira para verdik diyor. Bizim tarlada malımız 1 lira. İstanbul'daki adam bunu 25 lira satıyor. Bu sene aracı kazandı bu işi. Yani biz 1 liraya satamıyoruz. Adamlar 5'ini 25 liraya satıyor malın. Şu anda aracı %100'ün üzerinde kazanıyor bizim buradan İzmir'e götürenler. Adam ne dedim ben sana, 1 liraya mal satıyoruz. 4 tane 10 lira, 5 tane 10 lira mal satıyorlar. Geçen yıllarda güzeldi piyasamız. Geçen yıl biz emeğimizin karşılığını geçen yıl aldık ama bu sene alamadık. Rekoltemiz normal. Bir ilk başta soğuk yaptı. O soğuklarla birlikte bayağı bir darbe gördü. Erken yetiştiren arkadaşlar. Tabii bizim erken enginarlarımızdan da bu soğuklarda bayağı vurgun oldu. Atıyorum kestik attık onu, arkasından terledi bir daha. Rekoltemizde bir sıkıntı yok. Normal.